Biz hayatımız tehlike.
Yok.
Ah! Elimizi kolumuzu yaktı. Elin ayağını adam senin.
Bura mı?
Aa! Bu süsü yaktı değil mi? Öc alım diye yaktı bu.
Vallahi yok. <laughs> Vallahi bilerek yapmadım.
Kıskancından öc alım diye yaktı. Hele uç uç.
<laughs>
Ambulans getir de.
Mozaikler açılsın derhal.
Daha mozaiklerine git de şu mozaiği aç. Tamam yeter.
Şuradan dikkat diye geldiğimde senin şöyle etmen varken şöyle ettin öyle dedin.
Kulağımın dibinde şey çekik. Sen oradan dikkat diyorsun ama o da oradan hangi tarafa çekileceğimi bilemedim. Tereyağı kokuyor abi, tereyağı, tereyağı, Allah Allah. Bak, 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 bak. Kaymağın, yağın, şekerin buluşması bak ne hale getirdi.
Tamam tamam. Biraz bol ama.
Zeus'un şelalesi gibi.
Poseidon.
Poseidon neyse işte. Benim bildiğim Zeus var abi. Zeus kalfe.
Usta İstanbul'dan talep var da. Biz yerler İstanbul'da usta. Biz yerler. Bize göre değil oralar. Bir şey oldu mu lan? Vallahi canım sıkıldı ya.
Yok o da yapacak bir şey yok. Başa gelen nedir? Bahtsız bedevi çölde kutup ayısı yermiş abi.
Getir mozaik getir